Gençler, trigonometrik fonksiyonların grafikleri 2 dersine başlayalım. X eleman eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 olmak üzere fx eşittir 2 kosinüs 4x artı pi fonksiyonun grafiğini çiziniz dedi. İlk önce biz bir periyodu bulalım. Periyot neydi? Burada eksi 2 pi bölü 4. Yani periyodumuz pi bölü 2. Yani fonksiyon her pi bölü 2 aralıklarında birbiriyle aynı özellikleri sağlar. Bu işimize yarar. Onu kullanabildiğimiz kadar kullanacağız gençlik. Şimdi kosinüs deyince benim aklıma hangi değerler geliyor? 0, 90, 180, 270 ve ne gelecek? 360 gelecek. 0 dediğimiz 0, 90 dediğimiz şey pi bölü 2, 180 dediğimiz pi, 270 dediğimiz 3 pi bölü 2, 360 dediğimiz 2 pi. Şimdi şuraya kosinüs x diyorum ve onun değerlerini yazıyorum. Bakın. Kosinüs 0 1'di. Kosinüs 90 0, kosinüs 180 eksi 1, kosinüs 270 0, kosinüs 360 da neydi? 1'di. O zaman benim fonksiyonumun içerisini şunu 0 yapan değeri bulalım. Çünkü buranın içerisi 0 olursa sonucu ne olacak? 1. Onu yapacağım. Yavaşça yapalım. 4x artı pi eşittir 0. 4x eşittir pi'yi öbür tarafa attım, eksi pi. Her tarafı 4'e bölersem x eşittir eksi pi bölü 4. Gençler, ben eksi pi bölü 4 verirsem sonucum kaç olacakmış? 1. Bunu yazdık, tamam mı? Sadece şu aşama için yapıyoruz. Bak ona dikkat edin. Şimdi aynı içeriği 4x artı pi'yi neye eşitleyelim gençlik? 90'a, yani pi bölü 2'ye. 4x eşittir pi bölü 2 eksi pi. Buradan 4x eşittir eksi pi bölü 2 olur. 4'ü de buraya atarsam x eşittir eksi pi bölü 8 olur. Eksi pi bölü 8'deki değeri neymiş? 0'mış. Sonra içerisine neye eşitleyelim? Pi'ye eşitleyelim. 4x artı pi eşittir pi. Pi'den pi çıkarsa 4x eşittir 0'dan x'imiz ne olur? 0. Ama değerimiz ne olur? Eksi 1. Sonra aynı 4x artı pi'yi 3pi bölü 2'ye eşitleyelim. 4x artı pi eşittir 3pi bölü 2. 4x eşittir 3pi bölü 2'den pi çıkarsa 4x eşittir pi bölü 2. 4 ile çarparsak x eşittir pi bölü 8 olur. Onu da altına yazalım. Ve değeri de nedir? 0. Bir de 4x artı pi'yi neye eşitleyelim gençlik? 360 yani 2pi'ye. 4x eşittir pi, x eşittir ne oldu? Pi bölü 4 oldu. Pi bölü 4'teki değeri de ne oldu gençlik? 1 oldu. Şimdi şunu tablo halinde güzelce bir yapalım. Şurayı şöylece yaptım. Şu şekilde. Şuraları bir ayıralım.
Şimdi gençlik, kalemi de alalım. Burası neydi? Kosinüs 4x artı pi'nin değeriydi. Şuraları siliyorum artık. Şuralarla benim bir işim kalmadı. Onları zaten siz not alırsınız. O periyodu tekrar kullanacağız. Onu tekrar yanlışlıkla sildim. Şuraları bir silelim. Şimdi gençlik, daha rahat olsun. Periyodumuz neydi? Periyod 2pi bölü 4'ten pi bölü 2 idi. Yani periyodumuz her pi bölü 2'de ne oluyordu? Aynı değeri alıyordu. Şimdi fonksiyona baktığımda bir eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığı dedi ama biz o eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2'yi almamışız. Şimdi şurayı şöylece gerice siliyorum. Kalem diyorum. Eksi pi bölü 2 ile neyi kullanacağız? Artı pi bölü 2'yi kullanacağız. Şimdi onu kullanmadan evvel şu fonksiyonun artık tam net değerini bir bulalım gençlik. Eksi pi bölü 2 kosinüs 4x artı pi. Eksi pi bölü 2 yerine yazdım. 4 çarpı eksi pi bölü 2 artı pi. Burası eksi pi artı pi'den kosinüs eksi pi eder. Kosinüs eksi pi de açının eksilisi olmazdı. 2 pi eklerdik. Eksi pi ile 2 pi'yi eklersem ne olur? Kosinüs pi. O kosinüs pi'nin de değeri neydi gençlik? Eksi 1'di. O zaman burası da ne oldu gençlik? Eksi 1 oldu. Pi bölü 2'ye gelelim. 4 çarpı pi bölü 2 artı pi. Şunları da götürdük. 2 pi ile pi'yi topladım 3 pi. Yani kosinüs 3 pi oldu. 3 pi diye bir açımız yok. 2 pi'ye bölersek kalan ne? Kosinüs pi. O da ne oldu? Eksi 1. Şimdi ben burayı buldum. Bir de bunun önünde 2 varsa 2 çarpı kosinüs 4x artı pi. Ben burayı 2 ile çarpacağım. Eksi 1'di. Eksi 2 oldu. 1'di. 2 oldu. 0 2 ile çarparsam 0. Eksi 1 2 ile çarparsam eksi 2. 0 2 ile çarparsam 0. 1 2 ile çarparsam 2. Eksi 1 2 ile çarparsam eksi 2 oldu. Bütün değerlerimizi bulduk gençlik. Şuralarda biraz temizleyelim. Artık onlarla da işimiz kalmadı. Şu periyot kavramını biraz açalım. Hani bunu fazladan bir bilgi olarak vereceğiz gençlik. Şimdi iyi bakın. Periyot pi bölü 2 olduğu için eksi pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklersem aynı değer alır. Yani 0. Eksi pi bölü 2 ile 0'ın değeri aynı olmak zorunda. Bakıyorum. Pardon, 0 şurası gençlik. O yukarıda kalınca öyle silmişiz. Şurayı bir silelim. Şimdi iyi bakın gençler. Eksi pi bölü 2 ile 0'ın değeri aynı. Gördünüz mü? Her pi bölü 2'de bu aralık vardır. Mesela eksi pi bölü 4'e bakalım bir. Pi bölü 2 eklemiş olsaydık kaç olurdu? 2. Buradan çıktı pi bölü 4. Eksi pi bölü 4 dedi. Pi bölü kaçın değeriydi? Pi bölü 2'nin değeri, pi bölü 4'ün değeri ne olmak zorundaydı gençlik? Aynı olmak zorundaydı. Gerçekten de onların da değeri aynı. Periyodu kullanabilirsiniz. Şimdi bizdeki her şey belli olduğu için artık grafiği rahat rahat çizebiliriz. Şunları bütün aralıklardaki değerleri de bulduk. Şimdi çizgimizi alalım. Şu kalemimizi de alalım. Şu şekilde.
Başlayalım gençlik. Şimdi kaleme aldık. Hangi değerlerimiz var? Eksi pi bölü 2, eksi pi bölü 4, eksi pi bölü 8, 0, pi bölü 8, pi bölü 4 ve pi bölü 2. Kalemin rengini değiştirelim. Eksi pi bölü 2'deki değerimiz neymiş gençlik? Eksi 2. Biri bu. Eksi pi bölü 4'teki değerimiz ne gençlik? Ona bir bakalım. Şuraya eksi pi bölü 4 yazacağımıza yazamamışız. 2. Oradaki değerimiz de 2. Eksi pi bölü 8'deki değerimiz 0. 0'daki değerimiz eksi 2. Pi bölü 8'deki değerimiz 0. Pi bölü 4'teki değerimiz 2. Pi bölü 2'deki değerimiz de eksi 2. Şimdi kalemin rengini tekrar değiştirelim. Şöyle bir grafiğimiz olacak gençler. Biraz kötü çizdik ama grafiğimiz bu şekilde. Diğer sorumuza geçelim. Grafik biraz sıkıcı bir yer. Şıklardan gidilirse daha rahat olan bir yer ama yapacağımız bir şey yok. Y eşittir eksi kosinüs 1 bölü 2 x, x eleman eksi 4 pi ile pi aralığındaki tüm değerlerini bulun demiş. Şunun bir periyodunu bulalım. Burası tek olduğu için 2 pi x'in önündekine böldüm 1 bölü 2. Yani bunun periyodu ne? 4 pi. O zaman ben bu kosinüse x'e ben vereceğim değerleri söyleyeyim. Eksi 4 pi, eksi 3 pi, eksi 2 pi, eksi pi, 0, pi, 2 pi, 3 pi ve 4 pi. Şimdi gençlik şurada periyodu kullanmanın tam zamanı. Şöyle diyorum. Bunun periyodu 4 pi olduğu için eksi 4 pi'ye 4 pi eklersem eksi 4 pi ile 0'ın değeri aynı. Eksi 3 pi'ye 4 pi eklersem artı pi eder, aynı değer. Eksi 2 pi'ye 4 pi eklersem 2 pi'deki değer aynı. Eksi pi'ye 4 pi eklersem 3 pi'deki değer aynı. 0'a 4 pi eklersem bu değerler birbiriyle aynı. O zaman ben bu ifadenin sıfırdaki değerini bulalım. Eksi 3 çarpı kosinüs 1 bölü 2 çarpı 0. Kosinüs eksi 3 çarpı kosinüs 0. Kosinüs 0 1'di. Yani değeri eksi 3 oldu. Sıfırdaki değerimiz eksi 3 oldu. Bir de pi'yi verelim. Eksi 3 çarpı kosinüs bak pi bölü 2. Kosinüs 90 neydi? 0. 0 ile bak 0 ile eksi 3'ü çarparsam buranın sonucu 0. 2 pi'yi verelim. Eksi 3 çarpı kosinüs hani 2 pi'yi 2'ye bölersem pi. Kosinüs pi eksi 1. Bir de önünde eksi 3 var. Artı 3 olur. 2 pi'deki değeri 3 oldu. 3 pi'ye geldim. Eksi 3 çarpı kosinüs 3 pi bölü 2. O da 270'tir. Tamam mı? 270'teki değeri de nedir? 0. O zaman burası da ne oldu? 0.
4pi'yi verelim. Eksi 3 çarpı kosinüs 4pi'yi 2'ye bölersem kosinüs 2pi. Kosinüs 2pi de eksi 1'di. Oradan da cevabı ne oldu? 3 oldu. Şimdi periyodu tam kullanmanın zamanı gençlik. Periyot 4pi olduğu için eksi 4pi'nin eşi kimdi? 4pi ekledim 0. Bunun değeri eksi 3 ise bunun değeri de eksi 3. O zaman şurayı bir silelim. Bunun değeri de ne oldu gençlik? Silgi hala duruyormuş. Eksi 3 olmuş. Eksi 3pi'ye 4pi eklersem pi. Pi'deki değeri ne? 0. Eksi 2pi'ye 4pi eklersem artı 2pi. Değeri ne? 3. Eksi pi'ye 4pi eklersem ne oldu? 3pi. Oradaki değeri de ne oldu? 0 oldu. Şimdi grafiğini çizelim gençlik. Periyot çok işe yarayan bir şey ama iyi kullanabilirseniz. <clears throat> Şimdi eksi 4pi kalemi almamışız. <clears throat> Sonra eksi 3pi, sonra eksi 2pi, sonra eksi pi, 0, pi, 2pi, 3pi ve 4pi. Şimdi gençler <clears throat> eksi 4pi'deki değeri eksi 3. Eksi 3pi'deki değeri 0. Eksi 2pi'deki değeri 3. Eksi 2pi'deki değeri 3. Eksi pi'deki değeri 0. 0'daki değeri eksi 3. Pi'deki değeri 0. 2pi'deki değeri 3. 3pi'deki değeri 0. 4pi'deki değeri 3. 4pi'deki değeri eksi 3 olacaktı. Pardon, onu yanlış yazmışız. Şu şekilde. Şimdi grafiğimizi çizelim. Şu şekilde olan bütün yerlerden geçecek gençler. Tamam mı? Gençler diğer sorumuza geçelim. Y eşittir 1 bölü 2 kosinüs x eksi 1. X eleman 0 ile 2 pi aralığı olduğu için 0 ile 2 pi aralığındaki bütün değerleri tanıdığımız için periyoda bakmaya bile gerek yok. Mesela kosinüs 0 değeri, kosinüs 90, kosinüs 180, kosinüs 270 ve kosinüs 360 diyelim. 0'daki değeri 1, 90'daki değeri 0, 180'deki değeri eksi 1, 270'teki değeri 0, 360'daki değeri 1. Şimdi kosinüs x'in değerleri bunlardı. Şimdi 1 bölü 2 kosinüs x olursa ne olur? 1 bölü 2'ye böleriz. 1 bölü 2. 0 2'ye bölsek de 0. Bura eksi 1 bölü 2. 0 2. Burada 1 bölü 2. 1 bölü 2 kosinüs x eksi 1 olursa 1 çıkartırız. Buradan da 1 çıkartırsak gençlik. Kalemin rengini değiştirelim. Eksi 1 dersem buraya eksi 1 bölü 2. Buradan eksi 1 çıkartırsam eksi 1. Eksi 1 çıkartırsam eksi 3 bölü 2. Eksi 1 çıkartırsam eksi 1. Eksi 1 çıkartırsam eksi 1 bölü 2 olur. Şimdi grafiği çizelim.
Şimdi alalım. Sıfırdaki değeri eksi 1 bölü 2. Şurası eksi 1 bölü 2. 90'daki değeri eksi 1. Daha aşağı ineceğiz. 180'deki değeri eksi 3 bölü 2. Şöyle inersek. 270'teki değeri eksi 1. Burası. 360'daki değeri eksi 1 bölü 2. Böyle. Kalemin rengini değiştirelim gençlik. Grafiğimiz şöyle bir grafik. Şuradan başlayacak. Şöyle bir grafik. Yani tam çizemiyorum ama siz anlayın artık. Diğer sorumuz y eşittir 3 çarpı kosinüs 1 bölü 2x, x eleman eksi 2pi ile 5pi arasında. Değerini demek ki bu aralıktaki tüm değerleri vereceğiz. Eksi 2pi, eksi pi, ondan sonra 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi. Aralık çok büyük olduğu zaman bizim işimize yarayacak şey periyottur. Periyodunu bulalım. T eşittir. Tek olduğu için şurası 2pi bölü 1 bölü 2'den periyodu ne? 4pi. Şimdi 4pi demek ne demek? Her mesela bir fonksiyonun değerini aldım. Eksi 2pi. 4pi eklersem artı 2pi'deki değer aynı. Eksi pi'ye 4pi eklersem artı 3pi'deki değer aynı. 0'a 4pi eklersem 4pi'deki değer aynı. Pi'ye 4pi eklersem 5pi'deki değeri aynıdır. Tamam mı gençler? Şimdi bakalım kolay olanları bulalım. 0'ı bir bulalım. Y eşittir 3 çarpı kosinüs 1 ile 0'ı çarptım 0. Kosinüs 0 1 olduğu için sonuç 3'tür. 0'daki değerimiz ne? 3. 4pi eklersem 4pi'deki değeri de 3 olur. Onu hesaplamaya gerek yok. Hemen pi'yi hesaplayalım. 3 çarpı kosinüs pi bölü 2. Kosinüs 90 0. 3'te 0'ı çarptım 0. Pi'deki değeriyle 4pi eklersem 5pi'deki değeri de aynıdır. 2pi'deki değerine bakalım. 3 çarpı kosinüs pi 2pi'yi verirsem 2pi'yi 2'ye bölersem 1. Kosinüs pi eksi 1'di. Yani burası eksi 3. Bundan da 4pi'yi çıkartırsam buradaki değeri de ne olur? Eksi 3 olur. 3pi'yi deneyelim. 3 çarpı kosinüs 3pi bölü 2 270. Buradaki değeri 0. 3'te de çarpsam 0. 4pi geriye gidersem bu da ne olur? 0 olur. Şimdi grafiğimizi çizelim. Şimdi eksi 2pi'miz var. Eksi pi'miz var. Sıfırımız var. Pi'miz var. 2pi var. 3pi var. 4pi var. Ve 5pi var. Şimdi eksi 2pi'deki değeri eksi 3.
Eksi pi'deki değeri 0, 0'daki değeri 3, pi'deki değeri 0, 2pi'deki değeri eksi 3, bura. 3pi'deki değeri 0, 4pi'deki değeri 3, 5pi'deki değeri 0. Şimdi şeklimizi çizmeye çalışalım gençlik. Şu şekilde yukarı doğru gidiyor, aşağıya iniyor, tekrar yukarı gidiyor ve tekrar aşağı iniyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.